Danimarka'dan Sunay. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Değişik bir video. Buyurun. Burada ev sahibi eski çocuklarının kendi kıyafetlerini koymuş. Üstüne fiyat yazmış. Ayakkabı da dahil. Burada MobilePay'ini yazmış. Yani bizim buradaki ödeme sistemi. Ve alınmış gerçekten. Bayağı eksilmiş. Burası giderken ağzına kadar doluydu. Yani çalınma korkusu yok. Askıya alma derdi yok. Böyle bir şey yapmış. İlginç. Ben de benim evdeki bir beraber oturup şey yapmamız lazım. Ben de benim evdeki fazlalıkları koyacağım böyle ya denemek için. MobilePay'imi yazacağım. Fiyat belirleyeceğim. Vallahi denemek istiyorum bakayım. Ne oluyor? Kaç tane çalınacak? Gerçi çalınma korkusu yok da. Alınacak mı alınmayacak mı? Saygılar Sunay.